İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Eylül geldi. Hoş geldi, safalar getirdi. İncirler, pekmezler, istavritler tezgahlara dökülsün. Bahçeler, bağlar bozulsun. Harman yerlerine örtüler serilsin. Göçmen kuşlara el sallansın. Doğanın döngüsünde yaprak gibi süzülmek gibisi var mı? Bu retorik sorunun cevabı hayır olabilir. Fakat kültür sanatla varlığını anlamlandırmak da tabiatın güzellikleriyle pekala yarışabilir. Bunu es geçemeyenler için sahnelerin ve şehrin kırmızı kadife perdesini açalım. Sahnede gondolları, maskeleri ve sinemasıyla Venedik var. Zira 82. Venedik Film Festivali devam ediyor. İlk günler her zamankinden sakin geçse de festivalde vites yükseldi ve görücüye çıkan yapımlar göz doldurmaya başladı. Hafta sonu yıldızlarla dolu Jay Kelly filmiyle Julia Roberts'ın başrolde olduğu After the Hunt'la No Other Choice seyirciden dakikalarca alkış aldı.
Bu yıl 82.si düzenlenen Venedik Film Festivali tüm hızıyla devam ediyor. 6 Eylül tarihine kadar sürecek olan festivalde After the Hunt, Jay Kelly ve No Other Choice coşkusu yaşandı. Güney Koreli usta yönetmen Park Chan-wook'un merakla beklenen son filmi No Other Choice, dünya prömiyerinde dakikalarca alkışlandı. No Other Choice filminin gösterimi öncesinde yönetmen Maryam Touzani ile yapımcı Nebil Ayuh, Kırmızı Halı'da Gazze'deki soykırımı durdurun yazılı pankart açarak Filistin'e destek eylemi yaptı.
떨어졌죠.
면접 본 분들을 찾아뵙고 있는데요.
Donald Westlake'in 1997 tarihli The Axe adlı romanından uyarlanan film, 25 yıl boyunca yorulmadan çalıştığı kağıt şirketinde aniden işten çıkarılan bir adamın hikayesini konu alıyor. Festivalin dikkat çeken bir diğer yapımı ise Julia Roberts'la Luca Guadagnino'yu bir araya getiren After the Hunt oldu.
Luca Guadagnino imzalı film 6 dakika boyunca ayakta alkışlandı. Alkışlar devam ederken Julia Roberts duygusal anlar yaşadı. George Clooney, Adam Sandler ve Laura Dern'ı buluşturan Jay Kelly, festivalin ilgi gören diğer yapımı oldu.
Something or from something. Yes.
Festivalde dünya prömiyerini yapan film 10 dakika boyunca alkışlandı. Guillermo del Toro'nun dijital platform için yeniden hayat verdiği Frankenstein, alkış yarışında 14 dakikayla rekor kırdı. Yeni uyarlamada başrolleri Oscar Isaac, Jacob Elordi, Christoph Waltz ve Mia Goth paylaşıyor.
Been seeking life.
Festivalin yıldızlarından biri de Jude Law oldu. Venedik'te prömiyerini yapan Olivier Assayas'ın Kremlin Büyücüsü filminde Vladimir Putin'i canlandıran Law ilgi odağı oldu.
Venedik'te durum böyleyken Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası da Hamburg'da. Refik Anadol Time dergisiyle etki alanını büyütüyor ve Kültür Yolu Festivalleri de Çanakkale'de. Buyursunlar sanat turumuza.
Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası, Avrupa'nın en büyük bölgesel festivallerinden biri olan ve İstanbul temasıyla düzenlenen Schleswig-Holstein Müzik Festivali'nde sahne alacak. Orkestra, Carlo Tenan yönetiminde ve Fazıl Say'ın solistliğinde Hamburg'un simge yapılarından Elbphilharmonie ile bir gün sonra Flensburg'da müzikseverlerle buluşacak. Orkestra bu salonda konser veren ilk Türk orkestrası olacak.
It's a living cover. It's a living artwork.
Bu yılın Time 100 AI listesinde yer alan Türk asıllı medya sanatçısı Refik Anadol, Time dergisinin kapağı için çarpıcı bir projeye imza attı.
It's a fascinating time to really look at this 100 years.
Anadol, stüdyosunun geliştirdiği yapay zeka sistemini derginin 100 yılı aşkın bir dönemi kapsayan 5000'den fazla kapağının arşiviyle eğitti.
The concept of the future that we are shaping together.
Ortaya çıkan soyut görsel, sanatçının imzası haline gelen akışkan ve moleküler estetikle yapay zekanın Time'ın 100 yıllık görsel tarihini hayal etmesini simgeliyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca düzenlenen Çanakkale Kültür Yolu Festivali devam ediyor. Festivalin ikinci gününde şehrin dört bir yanındaki sergilerle kültür ve sanatta iç içe bir gün yaşandı. Festival kapsamında düzenlenen Apollon Sminteion kazısı gezisinde uzman Tuğçe Kocael, katılımcılara ören yerinin arkeolojik geçmişi hakkındaki detayları aktardı. Troya Müzesi'nde gerçekleşen Müzede Gastronomi durağında gastronomi ve arkeoloji bir araya geldi. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türk sinema tarihinin hafızası niteliğindeki iki büyük koleksiyonu modern koşullarda koruma altına aldı. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Atatürk dönemine uzanan nitrat tabanlı film koleksiyonuyla Profesör Doktor Sami Şekeroğlu tarafından kurulan Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema Televizyon Merkezi koleksiyonu uluslararası standartlara sahip özel arşivlerde muhafaza edilmeye başlandı.
Çırak olmadan usta olunur mu? Hele sahne tozu yutmadan yıldız olunur mu? Işığına güvenen gençlere sanatsal ifade alanı açmak, az önce anımsadığımız o bağları, bahçeleri, denizleri ayağımıza seriyor. Parlayan Yıldızlar da onlardan biri. İş Sanat'ın kariyerlerinin başındaki müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmak ve genç yetenekleri müzikseverlerle buluşturmak amacıyla 2002 yılından beri düzenlediği Parlayan Yıldızlar konser serisinin 2025-2026 sezonu başvuruları başladı. Bugüne kadar 150'den fazla genç müzisyene sahne imkanı sunan Parlayan Yıldızlar konserleri yeni sezonun yıldızlarını keşfetmeye hazırlanıyor. Klasik müzik ve geleneksel Türk müziği alanlarındaki genç sanatçıların başvuruları İş Sanat'ın resmi internet sitesi üzerinden yapılabiliyor. Başvuruların internet sitesinde yer alan formun doldurulması ve dijital platformlara yüklenen performans videolarının linkleriyle birlikte en geç 7 Eylül gece yarısına kadar iletilmesi gerekiyor.
Kültür endüstrisinde bazen tutkular dolu dizgindir fakat şartlar bir türlü olgunlaşmaz. Ne kadar oldurmaya çalışsanız da olmaz. Bazense ne isterseniz ayağınıza serilir fakat olmaması için çok geçerli bir sebebiniz vardır. İstemezsiniz. Terminator ve Gladiator gibi efsanevi filmlerin yönetmeni Ridley Scott da o yüzünü gösterdi. Bakın hangi film için 20 milyon dolar önerildiğini ama bu teklifi kabul etmediğini açıkladı.
O, bilim kurgu ve suç filmlerinin efsane isimlerinden. Alien, Blade Runner ve Gladiator gibi kült yapımları yönetti.
He's a damn one-man slaughterhouse.
I'm going home.
Tell me your name.
My name is Maximus Decimus Meridius, Commander of the armies.
Gladiator, Thelma and Louise, Black Hawk Down filmleriyle Oscar'a uzandı.
Where's the rescue squad?
87 yaşındaki yönetmen bir gazeteye verdiği röportajda Terminator 3 için 20 milyon dolarlık teklif aldığını ancak bunu kabul etmediğini söyledi.
Where machines control man's destiny. Imagine you were the only one who could stop it.
Scott, "Bundan gurur duyuyorum, ben satın alınamam dostum" ifadesini kullandı.
This can't be happening.
Ünlü yönetmen, o dönem Terminator'ın başrol oyuncusu Arnold Schwarzenegger'in kazandığı miktarla aynı ücreti istediğini, bu talebin kabul edildiğini ancak yine de projeyi reddettiğini belirtti.
Find a way to destroy her?
Unlikely. I'm an obsolete design.
Scott, neden bu tür projelerde yer almak istemediğini, bir Bond filmi çekmek gibi. Bond, eğlenceli ve gösterişlidir. Terminator ise saf bir çizgi roman. Ben gerçekçi olmaya çalışırdım ve her şeyi mahvedebilirdim sözleriyle açıkladı.
Judgment Day. The end of the world. It's today, 3 hours from now.
Ridley Scott'a yönetmenlik teklif edilen serinin 3. filmi Terminator 3 Rise of the Machines, Jonathan Mostow tarafından çekilmişti.
You are about to fail that mission. You don't have to do this.
Eylül'ün gelişiyle yeni dizileri de seyirciyle buluşma heyecanı sardı. Star TV'nin merakla beklenen yeni dizisi Çarpıntı'nın yayın tarihi belli oldu. Dizi 7 Eylül Pazar akşamı izleyiciyle buluşacak.
Seni hayatta tutan kalp. Benim kızım.
Sırlarla dolu bir aile.
Seni seviyorum. Dikkat et.
Bir yandan hayata tutunma mücadelesi, bir yandan sürükleyici bir aşk hikayesi.
Verdiniz kalbini ne hakla ha? Hangi hakla?
Yapımını OGM Pictures'ın üstlendiği Star TV'nin yeni dizisi Çarpıntı'nın yayın tarihi belli oldu.
Onun için tek eksiğim sağlam bir kalp diye düşünürdüm. Anladım ki eksiğim kalp değil.
Tanıtımıyla büyük merak uyandıran dizide Hülya karakterine Deniz Çakır, Aslı karakterine Lizge Cömert, Aras karakterine ise Kerem Bürsin hayat veriyor.
Ve onu arabada yalnız bırakmasaydın Melike hala hayattaydı.
Sen onu niye bıraktın? Niye bıraktın sen onu niye?
Yalnız, yalnız bir karakter. Hiçbir zaman doğru düzgün bir onay alamamış. Biraz da o küçük içindeki o küçük hali, o onayı hala bekliyor. Yani aileden gelmemiş, doğru düzgün başka çok çok bir yerden gelmemiş.
Bir evi, bir aileyi nasıl çekip çevireceksin ki sen? Şu makine olmadan adım atamıyorsun.
Çarpıntı, kalp yetmezliği yaşayan ve yapay kalp cihazıyla hayatta kalan genç bir kız olan Aslı'nın hikayesini merkezine alıyor.
Hayat öyle kafanı dik tutmak için çok ağır. Ben 25 yıldır bu kafayı dik tutuyorum artık
Dizi, Deniz Dargı, Cem Görgeç ve Mevsim Yenice'den oluşan senaryo grubu tarafından kaleme alınıyor.
Herkes dışarıda koşup oynarken ben küpe girip tıkılı kaldığım için ben özür dilerim.
Sibel Taşçıoğlu, Şerif Sezer, Pınar Çağlar Gençtürk, Ogün Kaptanoğlu, Okan Çabalar gibi isimlerin de oyuncu kadrosunda yer aldığı dizi 7 Eylül'de Star'da.
Kızım. Melike'yi kaybetmedik biz. Hala burada o.
Geçen hafta yıllar öncesinden bir mektup gibi gelen o şarkının video klibini sizlerle paylaşmıştık. Nükhet Duru ve Fatih Erkoç'un 2001 tarihli Bana Rağmen albümünde yer alan Hiçbir Zaman şarkısından söz ediyoruz. Bu zamansız şarkı aslında tam sarı yaz kokan bir turnenin müjdesiydi. İyi müzik tutkunlarını buluşturacak Golden Voices adlı bu seri 5 Eylül'de Bursa'da başlayacak ve birçok şehirde devam edecek. Geçtiğimiz günlerde Nükhet Duru ile bir araya gelmiş ve yeni projelerini konuşurken bu konser serisine de değinmiştik. Gelin sohbetin o bölümüyle günü tamamlayalım. Yeni günde görüşmek üzere.
Unut onu, dinsin gönlümde fırtına. Sevda, sevda değmez ona ağlamaya.
Aklınız seferde, kalbiniz bizimle.
Evet.
Onu biliyoruz ama sırada nice projeler var.
Var.
Ben birini duydum. Dedim ya, siz Ella Fitzgerald dinlermişsiniz gençken.
Evet.
Sonra o araya her zaman Barbra Streisand vesaire ve sırada galiba bir caz projesi var, doğru mu?
Shirley Bassey'e aşığıydım, Barbara tabii. O var, o da var, hepsi var.
Fatih Erkoç'la.
Evet, evet. Fakat şöyle bir şey oldu.
Sürprizi bozdum mu?
Bozmadın, bozmadın. Fatih'le repertuarı yaparken dedi ki, ama nünücüm dedi yani bu kadar da salyangoz satmaya heves etme dedi yani. Dur biraz da halkımızla bütünleşelim dedi.
Bunu Fatih Bey mi dedi?
Evet, o söyledi. Yapma ya dedim.
Ne diyorsunuz?
Tabii, peki yani çünkü konser veriyorum dedi. Şimdi senle ben orada bilmem neyi söylediğimizde oh falan diyeceğiz, içeri gireceğiz, böyle kaşınacağız falan olacağız.
Evet. Evet.
Da onlar onu dinlemek istemiyor dedi. Yapma ya dedim. O unut dedi o eski İstanbul gelişim günlerini.
Ne diyorsunuz?
Tabii Emmoğlu söyleyelim dedi.
Ben merak ettim ama.
Ha? Dedim ben. Vallahi billahi. Fakat bir yapmış Emmoğlu'nu.
Evet.
Olacak gibi değil. Artık katılıyorsunuz, katılmıyorsunuz dedi bana. Katılıyorum dedim.
<laughs> Varsınız.
Evet.
<laughs>
Her telden söyleyeceğiz.
Öyle mi?
Evet.
Miftahi ruhi ve ceddüm alem ahlenem oğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu.
Peki Türk cazına referanslar var mı? Çünkü biliyorum ki Tülay German sizin için özel bir isim, Ayten Alpman sizin için özel bir isim.
Evet. Evet.
Çok yakın zaman Sevinç Tevs, sizin sevgili dostunuz Şehrazat'ın kıymetli annesi nur içinde yatsın.
Sevinç Tevs. Ya.
Rüçhan Çamay'ı çok yakın zamanda kaybettik.
Ya. Ya.
Hiç onlara var mı selamlar bu repertuarda?
Olabilir, vakit el verdiğince. Çünkü orada bir de Ahmet Baran var. O da kanunla beklenmeyen bir performans çıkarıyor.
Evet.
Yani Mozart <laughs> çalıyor. Ona da süre ayırdığımızda sanırım sabahlamadan bitirmek gerekiyor <laughs> konserleri.
Doğru.
O yüzden böyle değiştire değiştire herhalde sürer diye düşünüyorum.
Sürsün, sürsün. Bize ama özel o listeden çıkardıklarınızı da biz bir dinleyelim bir ara.
Fikrimin ince gülü
Kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. Fatih Erkoç Nükhet Duru projesini duyunca nereden nereye aklına geldi dediler. Tabii bizim Fatih'le geçmişimizi bilmiyorlar.
Ya.
Ben İstanbul Gelişim'de şarkı söylerken Fatih Erkoç, Erdal Kızılçay, evet, nefesli section'ı oluşturuyorlardı birçok arkadaşla birlikte.
Ya. Başka kimler vardı? Onları da analım.
Basta Onno Tunç vardı.
Garo Mafyan herhalde vardı.
Klavyenin biri Garo Mafyan, biri Atilla Şereftuğ'du. Tabii ki Selçuk Başar gitarda.
Yıldızlar kadrosu.
Olacak gibi değildi. Asım Ekren davulda.
Ya.
O perküsyonda gelen, geçen herkes çalıyordu. Böyle bir yerden geçmişken bu kadar zaman geçip de tekrar o günleri yad etmek, onunla birlikte sahnede olmak filan beni çok heyecanlandırıyor.
Tabii.
Çünkü gelmiş geçmiş en iyi erkek seslerinden biri. Yani bambaşka ve bizim bir düetimiz var.
Hemfikirim sizinle.
Evet, çok güzel bir düetimiz var. Yine gizli kalmışlardan.
Öyle mi?
Evet, Hiçbir Zaman diye Zeynep Talu yazmıştı. Olağan dışı güzel sözler.
Ya. Ya.
Onunla başlayacağız tabii programa.
Hiçbir zaman unutmayı denemedim. Hiçbir zaman başkasını sevemedim. Anıları bırakıp da başka bir şehre gidemedim. Hiçbir zaman başka yerde mutluluğu aramadım. Hiçbir zaman sensizliğe alışmadım. Hayaline ihanet etmedim, edemedim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.